altıncı sınıf cebirsel ifadeler nasıl yazılır? Etkinliğimize başlamadan önce küçük bir şey söylemek istiyorum. Bir cebirsel ifade yazarken problem cümlesinde bilinmeyenin yerine harfleri kullanarak işlemi tekrar yazma cebirsel ifade yazmadır. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Bir sayının on fazlası. Cümlemizdeki bir sayının ne olduğunu bilmiyoruz. Harf kullanacağız onun yerine. X diyebiliriz, A diyebiliriz, B diyebiliriz. Bütün harfleri büyük küçük fark etmez kullanabiliriz. X diyelim. on fazlası, sayının on fazlasını bulurken onu on ile toplarız. X artı on olarak cebirsel ifademizi yazdık. Ayşe'nin yaşının on iki fazlası. Ayşe'nin yaşını bilmiyoruz. A dedik. on iki fazlası artı on iki yazdık, bitti. Ali'nin kalemlerinin sayısının yirmi fazlası. Ali'nin kalemlerini bilmiyorum. B diyeyim buna da. yirmi fazlası artı yirmi yazdım ve bitti. Elif'in küpelerinin sayısının, Elif'in küpelerinin kaç tane olduğunu bilmiyorum. X dedim. otuz eksi, eksi otuz yazdık, bitti. Mehmet'in yaşının, Mehmet'in yaşını bilmiyorum. X dedim. beş eksiği, eksiğini bulurken çıkartırız. beş ile çıkarttık. X eksi beş yazdık, bitti. Armağan'ın parasının, Armağan'ın parası bilmiyorum, A olsun. on T, bin T L eksiği, eksik dediği için çıkartıyorum. bin çıkarttım. Bu kadar. Peki devam ediyorum. Şenay'ın ayakkabılarının sayısının on üç fazlası. Şenay'ın ayakkabılarını bilmiyoruz. Ş olsun. on üç fazlası dediği için artı on üç yaptık. İbrahim'in parasının, İbrahim'in parasını bilmiyoruz. İ dedik. İ dedik. İki katı. Şimdi bir sayının iki katını bulurken her zaman çarptığımız sayıyı, çarpan sayıyı öne yazarız. Yani iki çarpı i yazdım. iki i de yazabilirim. Aynı şey olacaktır. Burada farklı harfler de kullanabilirsiniz tabii. Esra'nın puanının, Esra'nın puanının ne kadar olduğunu bilmiyorum ama üç katını bulacağım. E diyelim. üç katını çarparken üç çarpı E yazdım ya da üç E de diyebiliriz. Bunlar aynı şeydir. Bir sayının bilmiyorum, x dedim. yirmi katı yirmi çarpı x, artık çarpı yerine x kullanma, nokta kullan ya da yirmi x de diyebiliriz. Aynı şeydir. Bir sayının bilmiyorum, sayımız x. iki katının. Yaptığım ilk işlem çarpma işlemi. iki çarpı x yazdım.
üç fazlası artı üç. Bunu şu şekilde de yazabilirim. iki x artı üç olarak da yazabiliriz. Aynı şeydir. Gökçe'nin yaşının bilmiyorum. X dedim Gökçe'nin yaşına. beş katının. İlk beş ile çarpıyorum. beş çarpı x yazdık. yedi eksi eksi yedi ya da beş x eksi yedi de yazabiliriz. Aynı şeydir. Fazıl'ın parası bilmiyorum x. on katının on ile çarptım. on çarpı x. bin lira fazlası artı bin eşittir. Ne olur? on x artı bin olarak da yazabiliriz. Aynı şeydir. Gülce'nin oyuncaklarının sayısını bilmiyorum x dedim. yedi katının yedi katı dediği için yedi çarpı x yazdım. otuz fazlası artı otuz yani yedi x artı otuz olarak sonucu yazdık. Şaban'ın yaşının, Şaban'ın yaşı x olsun, yarısı. Yarısını bulmak için bir sayıyı ikiye böleriz. X bölü iki yazabiliriz ya da x bölü iki yazabiliriz ya da x bölü iki yazabiliriz. En çok da üçüncü yazdığım kullanılır. Ahmet'in arabasının, Ahmet'in arabası kaç tane bilmiyorum. Arabaların sayısının x tane arabası olsun, çeyreği. Çeyreğini bulmak için bir sayının çeyreği dörtte biridir. Sayıyı dörde böleriz. Bölü dört, x bölü dört yazabiliriz. X bölü dört yazabiliriz ya da x bölü dört yazabiliriz. Hepsi aynı şeydir. Velican'ın parasının, Velican'ın parası x olsun. Yarısının, yarısı dediği için ikiye böldüm. yirmi beş lira fazlası artı yirmi beş bu şekilde yazabilirim. Balıkesir nüfusunun, Balıkesir'in nüfusunun ne kadar olduğunu bilmiyorum. X dedim. Çeyreğinin, çeyreği dediği için dörde böldüm. X bölü dört oldu. bin beş yüz kişi fazlası artı bin beş yüz yazdım. İstanbul'daki araç sayısının ne kadar araç olduğunu bilmiyorum. X dedim. üçte ikisinin. Şimdi bir sayının üçte ikisini bulurken sayıyla üçte ikiyi çarparım. üçte iki. Ve çarp sayıyı da hep önüne yazarız. Bu şekilde yazabiliriz. bin fazlası artı bin. Düzenlersek iki x bölü üç artı bin olarak yazabiliriz. X'in gizli paydası bir. iki ile x çarpıldı. iki x bir ile üç çarpıldı. üç, iki x bölü üç artı bin yazdık. Bir sayının bilmiyorum x dedim. Sayımız x.
beşte birinin, bir sayının beşte birini bulmak demek bunu bir bölü beş ile çarpmak demektir. Ya da sayıyı beşe bölmek demektir. Aynı şey. iki yüz otuz yedi fazlası artı iki yüz otuz yedi. Şimdi şurayı düzenleyelim. Gizli payda bir dersem, x ile biri çarparsam x, beş ile biri çarparsam beş artı iki yüz otuz yedi. Yani aslında bir sayıyla kesri çarptığımızda bir bölü beş çarpı x yazdığımızda ne oluyor? Bu x ile direkt pay çarpılıyor. bir x yazmıyoruz da x yazıyoruz. X bölü beş yazabiliriz aynı şey için. Devam edelim. Bir sayının dörtte üçünün, bir sayının dörtte üçünü bulmak demek sayıyı dört ile üç ile çarpmak demektir. Yani dörtte üç çarpı x. yetmiş beş eksi eksi yetmiş beş. Burayı düzenliyorum. Ne yaptım? Gizli payda bir. üç ile biri çarp, üç ile x'i çarptım. üç x bölü dört eksi yetmiş beş en düzenli hali oldu. Yani sayının dörtte üçünü bulmak demek üç x bölü dört yazam, yazmak aynı şey. Bir sayının on fazlasının. Şimdi burada işler değişti. İlk yaptığımız işlem toplama işlemi. Cebirsel ifade yazarken ilk yaptığımız işlem toplama ya da çıkarmaysa mutlaka parantez içine almamız gerekir. Sayımız x'ti. on fazlası x artı on. Ben buna işlem önceliğini katabilmem için bunu parantez içine alıyorum. beş katı çarpı beş böyle de yazabilirim. Ya da beş çarpı x artı on da yazabilirim. Ya da beş x artı on yazabilirim. Bunların hepsi aynı şeydir. Bakın çocuklar, burada bu beş ile parantezin arasına çarpı koymak zorunda değiliz. Ama çarpı, çarpı vardır anlarız. Bir sayının sayıyı bilmedim x dedim. yirmi fazlasının x ile yirmiyi topladım. X artı yirmi yaptı. İlk yaptığım işlem toplama, hop parantez içine aldım. kırk katı çarpı kırk. İstersen kırkı başa yaz, hiç fark etmez. Bir sayının bilmiyorum x dedim. yetmiş fazlasının artı yetmiş. Lütfen parantez içine almayı unutma. İlk yaptığım işlem toplama, çıkarmaysa parantez içine dokuz katı. Bu sefer dokuz yukarı öne yazacağım. Çarpı dokuz böyle yazıyorum. Aynı şey. Yani x artı yetmiş çarpı dokuz da yazabilirsin. Bu da aynı şeydir. Armağan'ın yaşının, Armağan'ın yaşı A olsun hadi. yedi fazlasının artı yedi yaptım. Bakın en önce toplama yaptım. Hemen parantez. on katı çarpı on. Bu şekilde yazabiliriz.
Elif'in parasının E olsun. elli lira fazlasının artı elli, parantez içine aldım. Neden en önce toplama yaptım? on beş katı çarpı on beş. Bir sayının sayı x elli fazlasının artı elli, parantez içine aldım. Yarısı. Şimdi bunu böyle bölü iki olarak yazabilirim ya da x artı elli bölü iki olarak yazabilirim. Ya da x artı elli bölü iki de yazabilirim. Bakın burada bölü uzun çekerseniz şu şekilde uzun çektiğimizde x ile elliyi topla ondan sonra ikiye böl anlamı vardır. Aynı şeydir. Bir sayının bilmiyorum x kırk eksiğinin eksi kırk hemen parantez içine aldım. Çeyreği bölü dört ya da x eksi kırk bölü dört de yapabiliriz. Eğer kesir bölüsünü bu şekilde yaparsak yukarıyı parantez içine almamıza gerek yok. Bir sayının sayı x iki katının hemen iki ile çarptığım için çarpım ikiyi başa yazdım. iki x yazdım. beşte biri çarpı bir bölü beş. Sayının kesri kesrin kesri varsa çarpılır. iki x ile bir çarpılırsa iki x bölü beş olur. Ya da mesela iki katının dediğimizde iki x dedik. iki x'in bir bölü beşini bulmak demek onu beşe bölmek demektir. iki x'i beşe böldük. Aynı şey oldu değil mi? otuza bakalım. Bir sayının sayı x on fazlasının hemen on, hemen toplama yapmışız, parantez içine aldım. yedi katının çarpı yedi sonra yarısı bölü iki yazdım. Bir sayının on fazlasının bunu parantez içine aldım. yedi katının yedi ile çarptım bölü iki. Bunu şöyle de yazabilirsin. X artı on yazdın. Çarpı yedi. yedi ile çarptıktan sonra bulduğun sonucu ikiye böl. Böyle de yazabilirsin. Aynı şey olacaktır. Bir sayının x dedik. elli fazlasının artı elli. dokuz katının bakın en önce toplama yapmışım parantez içine aldım. dokuz katının çarpı dokuz çeyreği bölü dört. Hepsini komple dörde böldüm çeyreğini bulurken. Bir sayının sayı x iki katının ha iki ile çarpıyorum. Çarpı ikiyi başına yazdım. on beş fazlasının artı on beş yedi katı. Şimdi bunu bulduk. Hop bunu ne yapıyorum? yedi ile çarpıyorum. Yine toplamadan sonra çarpma yaptığım için yine bu iki x artı on beş parantez içine aldım. Sonra yedi ile çarptım. Bir sayının sayı x üç katının üç ile çarpıyorum. Başına üç koydum. elli eksiğinin eksi elli dedim. Hop çıkartma yaptığım için parantez içine aldım. on bir katının çarpı on bir yarısı bölü iki. Komple hepsini ikiye bölmüş olduk. Yani aşama aşama gidiyoruz.
Sırayla gösteriyoruz. Bir sayı, sayı x, yarısının bölü iki, beş fazlasının artı beş, sekiz katı hop çarpı sekiz. Hop dediğimde parantez içine aldım farkındaysan. Çünkü toplamadan sonra çarpma yaptığım için toplamaya öncelik katmak istiyorum. Parantez içine alıyorum. Armağan'ın yaşının A olsun. Üçte birinin ya da bir bölü üçünün, bir bölü üçünü bulmak demek bunu üçe bölmek demek. dokuz fazlasının artı dokuz, yirmi beş katının hop parantez içine aldım, yirmi beş ile çarptım. bir bölü beşi. Şimdi bir bölü beşini bulmak demek bunu bir bölü beş ile çarpmak demek ya da bu ifadenin tamamını beşe bölmek demek. O zaman ben şöyle bunun hepsini hop ne yapıyorum? Parantez içine aldım. bir bölü beş ile çarpıyorum. Aynı sonucu buluyoruz. Balıkesir'in nüfusunun B olsun. iki bölü üçünün iki bölü üçünü bulmak demek bunu iki bölü üç ile çarpmak demek. Çarpı iki bölü üç yaptım. üçe bölüp iki ile çarpmak. bin fazlasının artı bin fazlasının dedi, hop parantez içine aldım. on beş katının çarpı on beş çeyreği, hop böldük hepsini dörde. Tamamını dörde böldük çeyreği dediği için. Peki bir sonrakine bakalım. Bir sayının sayı x üç katının üç ile çarptım üç x. Bir sayının üç katı ile beş katının toplamı. Şimdi bir sayının üç katı üç x. Bir de bu, bu sayının beş katı var. Sayı x'ti. beş katı beş x toplarsak üç çarpı x demek üç tane x demektir. beş çarpı x demek beş tane x demektir. üç tane x ile beş tane x'i toplarsam sekiz tane x yaptı. sekiz x. Bir sayının on iki katı ile sekiz katının farkı. Şimdi sayı x'ti. on iki katı on iki x yapacaktır. on iki çarpı x yazabiliriz. Direkt on iki x de yazabiliriz. Bir sayı x'ti. sekiz katı ne yapacaktır? sekiz x. Ne yaptı? Bunları çıkarttık. on iki tane x'ten sekiz tane x çıkarsa ne kaldı? dört tane x kaldı. Bir sayı x ile on katının toplamı. Bak aynı sayının on katı demek bu. Yani on x toplarsak. Şimdi burada x'in katsayısı yok. Katsayısı yoksa bundan bir tane olduğunu düşünüyorum. Bir çarpmanın etkisiz elemanı ya, her zaman göstermiyoruz. Bir tane x ile on tane x'i toplarsam on bir tane x yapacaktır.
Bir sayı ile yedi eksiğinin toplamı. Şimdi burada birazcık Türkçe var. Bir sayı x'te bir sayı ile aynı sayının yedi eksiği demek bu. Yani gizli özne var. Aynı sayı gizli öznesi var. Bir sayı x'te yedi eksi, yani x'in yedi eksiğinin toplamına bakıyoruz. X ile x eksi yediyi topluyoruz. E burada bunu toplarsak ne yapacaktır? Düzenleyelim. X artı x eksi yedi. E bir x bir x ne yapar? iki x eksi yedi olarak yazabiliriz. bir x bir x daha iki x yaptı. Bir de eksi yedi var. Bakın bu böyle kalır. iki x bilinmeyendir. Artı yedi, özür dilerim, eksi yedi sabit terimdir. Bunlar toplanmazlar. Bu şekilde kalırlar. Bir sayı, sayı x karesi, karesini bulurken üstüne iki yazıyoruz. X çarpı x, x kare. Bir sayının sayı x'te karesinin x kare yirmi fazlası artı yirmi. Bir sayının sayı x küpünün küpünü bulurken üç ile üstüne üç yazıyoruz. otuz eksi x küp eksi otuz yazdık. Bir sayının bir fazlasının, şimdi sayıyı bir ile topladım. Toplama ya da çıkartma yaptın, hemen parantez içine aldım. Karesi. O zaman bu ifadenin parantez karesini almış olduk. Bir sayının sayı x'te yirmi eksiğinin eksi yirminin küpü üssü üç. Ali'nin parası Ahmet Ali'nin parası Ahmet'in parasından elli lira fazla yazıyor. Şimdi Ali'nin parasını veren cebirsel ifade ne olacak? Ali nedir? Ahmet'ten Ahmet artı elli lira diyoruz değil mi? Ahmet'ten elli lira fazla. O zaman Ahmet'e x dersek Ali ne olacaktır? Ali x artı elli olacaktır. Bu kadar. Bir sayını, özür dilerim, iki sayıdan büyüğü küçüğünün beş katıdır. Şimdi burada bir büyük sayı var. Bir de küçük sayı var. Peki burada küçüğe x dersem büyük ne olacak? Küçüğün beş katı olduğu için beş x diyebilir miyiz? Buna göre büyük sayıyı veren cebirsel ifade beş x olacaktır. Bir eşkenar üçgenin çevresini veren cebirsel ifade. Şimdi eşkenar üçgenin bütün kenarları eşittir. A, A, A. A artı A artı A. Üç kenarını toplarız çevresini bulurken. Peki aynı sayıları toplarken kısaca ne yaparım? Çarpma. A'yı üç ile çarparım. Yani üç A. Bir karenin çevresini veren cebirsel ifade. Şimdi kare. Burada B olsun. B, B, B. dört tane aynı kenarı toplarız. B artı B artı B artı B yaptık. E, dört tane aynı şeyi toplarken kısaca ne yaparım? dört ile B'yi çarparım. Yani dört B.